Evet değerli dostlar, canlı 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 kar yağışıyla beraberiz. Şu anda Güneşli'den Ereğli istikamete doğru bir yolculuk yapıyoruz. E, bu yolculuğu da sizlere canlı canlı aktarmak istedik. Canlı canlı paylaşmak istedik. Evet, çok çok güzel. Gördüğünüz gibi e, Ereğli merkezden geldim. Az önce e, Facebook üzerinden bir canlı yayın yaptık. Facebook üzerinden yaptığımız canlı yayında e, kar yağışı birebir izledik. Ereğli merkezde kar olmadığını e, ve bu bölgelere çıktığında kar yağışının ne kadar etkili olduğunu görüyoruz. Güneşli köyüne kadar geldik. Buradan da e, güzel bir şekilde e, sizlere kar yağışını nakletmeye ve aktarmaya e, çalışıyoruz. Umarım e, güzel bir yayın olur. E, güzel bir süreç geçiririz. iki bin yirmi beşin e, son günü, veda günü. Bugün iki bin yirmi beşe e, elveda günü. iki bin yirmi altıya e, merhaba e, demek üzereyiz. iki bin yirmi altının inşallah ülkemize, milletimize sağlık, sıhhat, huzur içinde, mutluluk içinde e, girmesi temennisiyle herkese güzel bir yıl e, dileriz. iki bin yirmi beşten çoğu insan e, beklentisine ulaşamadı. Beklentilerimizi karşılamadı iki bin yirmi beş yılı. Kuraklığından e, ekonomisine kadar birçok alanda bizi gerçekten e, zorda bıraktı iki bin yirmi beş yılı. Hani e, gelen gideni aratmaz misali olmasın. E, inşallah e, iki bin yirmi altı yılında e, güzel bir yıl olur da, e, güzel bir atmosfer, güzel bir ortam olur da biz de e, o güzelliği hep beraber e, sizlerle e, yaşamış oluruz ve iki bin yirmi altıya da sağlık, sıhhat, huzur içinde girmiş oluruz. Aslında e, ne bileyim, canlı yayına girmemiş olsaydım e, çok güzel fotoğraf manzaraları vardı. Onları e, kaçırmazdım ama tekrar e, valla, e, canlı yayın sonrası dönesim de var yani fotoğrafta almak için. Çünkü o kadar çok güzel manzaralar var ki e, kaçıracak gibi de e, değil gerçekten. Evet, e, Ava Karaveli ablamız gelmiş, hoş gelmiş. Uzun zamandan beri yoktu. Aleykümselam, bize selam verdi. Teşekkür ediyorum. E, çok güzel maşallah. E, memleketimiz e, beyaza büründü. Evet, İstanbul'dan selamlar demiş ve aleykümselam. Bizden de İstanbul'a, ülkemizin dört bir yerinde yaşayan ve dünyanın dört bir yerinde yaşayan gurbetçilerimize kucak dolusu selamlar. Dediğimiz gibi iki bin yirmi altı yılı sağlık, sıhhat, huzur içinde gelsin e, diyoruz. Mehmet e, kardeşim demiş, yolda kalma e, demiş. E, yok Allah'a şükür, e, yolda kalsak da eşimiz dostumuz kurtarır bizi. O konuda e, içimiz rahat. E, köylerimize, köyde yaşayan insanlarımıza güvenle bakıyoruz. Bizi yolda bırakmazlar, aç susuz da bırakmazlar.
Evet. Valla e, ne bileyim e, keyifli oldu. Keyifle geldim. Keyifle e, dönüyorum. E, dediğim gibi e, gelirken e, Facebook üzerinden bir canlı yayın yaptık. Şimdi e, YouTube üzerinden e, canlı yayın yapıyoruz. Güzel bir ortam. Yani e, güzel manzaralar var. Hava çok az böyle kendini e, gösterirse e, bir drone'la e, çekim yapacağım. Drone'la kısa video çekimi yapacağım. İnşallah e, güzel bir ortam yakalarım da onu da e, sizlerle paylaşmış olurum. Amin abicim, e, cümlemizin yerinde sağlık huzur e, getirsin demiş. E, Alba Karavel ablamız, teşekkür ediyorum. İnşallah. Evet e, değerli dostlar, yayına katılan arkadaşlarımız e, önerilerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Paylaşımlarınızı bekliyoruz. Ekrana çift tıklayarak bize süper teşekkür gönderebilirsiniz. Videolarımızı hype'leyebilirsiniz. E, biz de onları yaptığımız müddetçe de size en iyi yayınları, en güzel çekimleri e, yapmaya ve sürdürmeye e, devam ederiz inşallah. Burası e, Çaylıoğlu ile Ovaköy Erdemir Barajı'nın e, ara noktası. Yani e, hemen hemen Çevliköy'ün e, karşı noktası. Kar yağışı e, ince ince devam ediyor. Ekranda ne kadar görünür bilmiyorum ama e, ince ince devam ediyor. Yollar yavaş yavaş beyaza e, bürünmeye başladı. Tabii e, araç geliş geçişi var. E, o yüzden e, kapanma ihtimali şu anda görünmüyor. Yani gece belki kapanır, sabaha doğru tekrar açılıyor. Ama anladığım ve bildiğim kadarıyla sabah da e, köylerden yaptığım görüşme ve köylerden gelen videoların durumuna göre e, köylerde e, durumlar biraz daha farklı. Çok şükür elektrikleri varmış. Elektrik sıkıntısı yok. İnşallah da olmaz. E, tabii e, yollar birçok köyde kapalı. Ne kadar açarsa açsınlar yine e, kapanıyor. E, daha önce de vurguladığımız gibi onun tek çözümü köylerde belli merkezlerde, işte Armutçuma gibi, Çaylıoğlu gibi, Güneşli gibi noktalarda nöbetçi iş makinesi bulundurulmalı. Acil olan e, köy yolu açılmalı. Çünkü akşamdan sabaha açılıyor. O, e, o iş gücüne de yazık günah. Yani hasta olur, cenaze olur, benzer olur. İnşallah onlar da olmaz. E, o durumlarda yolların açılması daha mantıklı olacaktır diye e, düşünüyorum. Evet, e, <clears throat> Suat Demir Bey'im Ankara'dan hoş geldin. Ankara'ya selamlarımı e, iletiyorum. Ne güzel yağmış. E, keşke bize de e, gelse diyor e, kar Ankara'dan e, Suat Demir Bey'imiz. E, teşekkür ediyorum. İnşallah e, oralarda ülkemizin diğer yağmayan bölgelerinde e, düşer diyelim. Çünkü bu e, yazın temeli demek, yazın içeceğimiz suyun e, altyapısı demek. Bu yağan karlar çok çok güzel. Evet, e, Ava Kara öyle ablamız e, ne demiş bakalım. Çaylıoğlu'nda te, teyze kızı var. E, atıyor görüyoruz. Evet ya işte bu bölgede zaten kar çok. Dediğim gibi şimdi yukarılara gittiğinde işte mesela Yeni Doğancılar, Kayalıdere ya da Akkaya e, köylerine çıktığınızda, Sakallar, Babadağ, Yeniköy, Hacısu köylerine çıktığınızda e, daha da e, fazla. Fatih, e, bu adam ne kadar güzel ve e, video haberi Oylaması e, Fatih Kısa Parmak demiş. Evet. E, Muharrem abimiz demiş. Şimdi e, yazılar da çok küçük olduğu için dikkat dağıtmamak için okurken biraz zorlanıyorum. E, kusura bakmayın, aslında okuma e, güçlüğüm ve zorluğum yok. E, küçük de olsa yazıları da görebiliyorum. Çok şükür gözlerimizde öyle bir sıkıntı yok ama tabii e, hareket halinde e, biraz aldatış olabiliyor. E, yanlış okursam da kusura bakmayın. <clears throat> Evet. Burası dediğimiz gibi e, Karadeniz Ereğli Güneşli ile Ovaköy'ü arası. Şimdi Ovaköy Barajı'nın olduğu noktaya doğru geleceğiz. Gönlüm isterdi ki e, yani arabadan çıkıp barajı size göstermek isteyeyim ama e, tabii şey onu göstermiyor. Hava e, biraz sisli gibi göründüğü için o görüntü yok. Fakat e, belli bölümünü inşallah gösteririm. Şu ileride e, durmaya çalışırım. Oradan e, böyle bir çevre alan taraması e, yaparız. O güzelliği de sizlere aktarmış olurum. En azından olduğumuz yerden de olsa e, bir alan taramasına çevreyi size göstermiş oluruz. Görüşün olduğu kadar en azından e, üç yüz dört yüz metrelik bir görüş var. O da bize e, yeterli diye düşünüyorum. Suat Demir Bey'in e, yol çalışması devam ediyor. Evet, yol çalışmaları devam ediyor Su, e, Suat Demir Bey'im. Arnavutcuma ile Tuzpelit arasındaki bölüm bağlanmak üzere. Yani Devrek'ten Tuzpelit köyüne kadar e, bölüm az kaldı. Bitmek üzere gibi bir şey. Çok az bir e, yani iki yüz iki yüz elli metrelik bir alanda e, çalışmalar sürüyor. O çalışma da bittikten sonra inşallah yol e, tamamıyla açılmış olacak. Evet. Şurada duralım ve e, kendimize önce bir yer açalım. Gelen arabalara engel olmamak için ileri geri yapalım. Ben size buradan şimdi e, barajın e, o güzelliğini gerçekten göstereceğim. Şimdi göreceksiniz o barajın güzelliğini. Şöyle e, hareket edebilmemiz için önce bir yerimizi açalım kendimize. Ondan sonra e, rahat rahat arabadan inelim ve size barajın e, belli bölümdeki güzelliğini e, gösterelim. Evet. Bir taraftan da oradan da e, yorumları size okumuş olurum. Evet, şöyle indik. Evet, Erdemir Barajı bu. E, görüntümüz e, gayet güzel görünüyor. Burada e, manzarası da var. Canlı yayın yapmışken buraya da şöyle kısa bir e, alan taramasıyla sizlere e, gösterelim. Yani kış gelir mi gelmez mi, kar yağacak mı yağmaz mı derken işte görüyorsunuz gerçekten e, bize iki bin yirmi beşe bir veda günü yaptı. Veda partisi gibi oldu ve kış geldi, kendini gösterdi. Zoroğlu'na da çıkmak istedim ama e, tabii e, yollar dediğim gibi müsait değil. Ana yol haricinde e, dışarı çıkmak şu anda pek uygun görünmüyor. Burası böyle arkadaşlar. Burası Erdemir Barajı. Diğer yerlerden Erdemir Barajı'nı göstermek isterim ama oralarda e, telefon e, sinyali biraz zayıf. Ki e, o zayıflıktan dolayı da e, görüntü gider. O riske girmek istemedim. Size Erdemir Barajı'nı buradan e, göstermek istedim. Evet, e, Şöyle e, şeylere de bakalım, yorumlara da bakalım. E, Fatih ve paylaşım sitelerinde yer alan tüm videolara e, Mehmet Ali Erbil ve benzeri demiş. Neyse artık. E, Hava Karaveli ablamız e, inşallah hayırlısıyla vesile olur. Yağan kar demiş. İnşallah hayırlara vesile olacak. Çünkü e, yeraltı kaynaklarını besleyecek e, kar demek. Bakın şu ağaçların e, üzerindeki e, görüntülere bakar mısın? Şu ne kadar güzel görünüyor. Şöyle kar görüntüleri şöyle inceden inceden göstermeye çalışalım. Öyle bir beyaz örtü, öyle bir güzellik, öyle bir e, süsleme yapmış ki ağaçlara. E, hani ne desek e, boş yani şöyle bakın e, çok çok güzel. Yani bir gelin e, süsler gibi e, süslüyor ağaçları. Evet, böyle e, güzellik arkadaşlar. Şimdi e, biz şöyle yapalım. E, burada e, canlı yayınımızı sonlandıralım. Ben buradan e, bir drone denemesi yapayım. Burada çünkü manzara güzel görünüyor. Buradan bir çekim yapayım. E, o e, drone çekimini de e, sizlerle paylaşmaya e, çalışırım inşallah. Evet, e, ben bu e, kısa süreli de olsa e, bu yayın içinde bizlerle beraber oldunuz. E, sözlerime katlandınız, yayınımıza katıldınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Başka bir yayında ve programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. E, iki bin yirmi altının dediğim gibi tekrar sağlık, sıhhat, huzur içinde, mutluluk içinde e, gelmesi dileğimle Allah'a emanet olun.